Bir soruyu ben size not olarak ileteyim, belki bakmakta yarar vardır. Gülçin Korsa diyor ki elli yıldır Avşa gemisi Marmara Adası hattında çalışır. yirmi yedi Kasım yirmi Nisan tarihleri arasında tamamen seferden kaldırılmış. Bunun sebebini öğrenmek istiyorum diyor. Belki şu anda buna cevap vermek pratik olarak mümkün değildir.
Bu bizimle ilgili değil tabii.
Aslında evet, bu biraz da
Şey, İstanbul Belediyesi'nin, ama ben bakacağım Avşa gemisi.
evet. Salondan soru sormak isteyen arkadaşlarımızdan mikrofonu ulaştırdık. Evet.
Benim adım Kaan Yamaner, Hukuk Fakültesi'nde okuyorum. Öncelikle bakanımıza teşekkür etmek istiyorum verdiği bilgilerden dolayı. Ben gündem dışında bir soru sormak istiyorum. Avrupa Birliği'nin yapısıyla ilgili bir soru sormak istiyorum.
Sor. Sor.
Avrupa Birliği'nin yapısını organik anlamda değerlendirdiğimiz zaman yasama ve yürütme organının yerine konsey ve parlamentonun aldığını görüyoruz. Ancak bunun işlevsel anlamda baktığımız zaman bu yapıya, konseyin parlamento karşısında daha etkin bir yapıda olduğunu görüyoruz. Bize sürekli Türkiye'ye çoğulculuk ve demokrasi telkin eden Avrupa'nın Avrupa Birliği'nin yapısını incelediğimiz zaman hmm, demokrasinin ilkeleri olan katılımcılık, saydamlık ve e, meşruiyet ilkeleriyle tam olarak bağdaşmayan bir yapıda olduğunu görüyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben onu sormak istiyorum.
Evet, ben anlaşılıyor ki bu Avrupa Birliği'nin e, yönetim yapısını sen benden daha iyi biliyorsun. Yani onun için açıkçası yani ben bu noktada sana çok büyük katkı sağlayamayacağım. E, fakat şunu biliyoruz. Avrupa Birliği'nde üye ülkeler şöyle bir rahatsızlık yaşıyorlar. Bu birlik ürettiği mevzuatlarla artık bizim hayatımızı çekilmez hale getiriyor. Her şeyimize karışıyor. Bu rahatsızlık bütün ülkelerde sade vatandaşlar düzeyinde de dillendirilir hale geldi. Yani Avrupa Birliği yönetim mekanizmasındaki bürokrasi bizden daha fazla. Bu bilinen bir gerçek. Ve gittikçe de artıyor. Sürekli direktifler yapıyorlar. Pizzanın nasıl yapılacağına, fırının ölçülerine, hijyenik şartlara İtalyanlar çok fena bu işe kızmış vaziyette. Orada bir fırıncıya rastladım, isyan ediyor.
Bizimkilere de haber veriyorsunuz ama bu benim anladığım bu.
Yani tabii bu Avrupa Birliği'nin e, düzenlemelerinin iç düzenlemelere de ne kadar müdahil olduğunun bir göstergesi. E, Türkiye'de tabii müzakerelerde bunları yaşayacak. Bütün fasıllarda uyum için çalışacak. Konsey etkili, ancak konsey sürekli müdahale etmiyor benim bildiğim kadarıyla. Komisyonlar var, komiserlikler var. Daha ziyade şu anda Avrupa Birliği'nin sevk ve idaresi teknisyenlere bırakılmış durumda. Teknisyenler bütün komisyon, komisyon bütün işleri yapıyor, ediyor, ediyor.
Buna Avrupa Birliği Komisyonu deniliyor. Bu Brüksel bürokrasisi bu işte yani.
Kriz olduğu zaman Konseye havale ediyor.
Yani üye ülkelerin bakanları değil mi efendim?
Konseyde kim var? Dışişleri Bakanları var. Daha üstü devlet başkanları var, hükümet başkanları var. Onlar da yılda iki sefer galiba düzenli toplanıyorlar. Böyle biriken konuları görüşüyorlar. Daha doğrusu bu sistem e, henüz e, test aşamasında. Onlar da görerek, yanlışlarından öğrenerek düzeltiyorlar. Yani e, diyelim ki işte ilk Avrupa Birliği fikrinden beri daha en fazla kaç yıl geçti? otuz yıl geçti diyelim. Onlar da yeniler. Bizim müzakeremiz, bizim katılmamız Avrupa Birliği'ne çok şey katacaktır.
Sayın Bakanım,
Biz tecrübelerimizi onlarla paylaşacağız. Ama bizim yaptığımız kendi insanımız, ülkemizin ihtiyacı olan reformları yapmaktır. En önde gelen amacımız bu. Ha bunlar Avrupa Birliği istekleriyle de örtüşürse alüyü lale olur.